Merhaba arkadaşlar. Çocuk Kafası videolarına hoş, hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, Anneler Günü'ne özel kahvaltıda pişirilmeden yapılacak Anneler Günü sandviçi yapacağız. Şimdi malzemeleri sayalım. Ekmek, salam, peynir gibi sandviç malzemeleri kullanacağız. Ve süslemek istediğimizde de isterseniz siz de böyle hamurdan ay, he, hamurdan böyle süsler yapabilirsiniz. Bunları sandviçlerin tepesine takacağız. Bir de bir de metal kura, kura, kalp kurabiye kalıbı. Siz isterseniz başka şekilde kullanabilirsiniz. Hadi yapmaya başlayalım. İlk önce minik kalıptan yapacağım. Şimdi ilk kalbimizi yap. Üstüne işte böyle de koyacağız bunlardan.
Ee, eğer bu kalp kesilirse tekrardan buraya bu parçalardan birini koyup yama yapabilirsiniz. O zaman da hiç fark edilmiyor. Bunları da babama ayırıyorum. <laughs> Ee, artık kahvaltıda anneler gününde kahvaltı yapmamak için hiçbir bahanemiz yok. Kahvaltıyı hazırlamamak için hiçbir bahanemiz yok. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımı beğendiyseniz aşağıdaki yorumlara yazın. Bay bay.